Pepee atma kullan oynuyor.
Merhaba güzel kuşlar. Merhaba güzel uğur böcekleri. Kelebek kardeşler merhaba.
Merhaba Pepee.
Merhaba Şişu.
Ne güzel bir gün değil mi?
Evet çok güzel ama bebe uyuyor. Annem iş yapıyor. Nenem dedemle alışverişe gitti. Babam da işe gitti. Yani biraz canım sıkılıyor Şuşu.
Anladım canım. Peki neden kendi kendine güzel bir oyun oynamıyorsun?
Aa evet aslında oynayabilirim. Ama ne oynasam ki? Keşke yeni bir oyun bulsak.
Düşünelim Pepeciğim. Düşünürsek eminim güzel bir oyun bulabiliriz.
He, daha önce olmayan bir oyun mu bulacağız yani?
Evet, neden olmasın?
Aha, çok güzel. Yeni bir oyun bulacağız. Nasıl bir oyun? Nasıl bir oyun? Nasıl bir oyun?
Mesela böyle işe yaramadığını düşünüp attığımız bazı şeylerden değişik oyuncaklar yapabiliriz. Nasıl?
Attığımız bazı şeylerden derken mesela ne şu?
Mesela tuvalet kağıdı rulolarından.
Ha, tuvalet kağıdı bitince kalan yuvarlak kartonlardan mı?
Evet. Böyle evde bulabileceğimiz basit şeylerle harika oyuncaklar yapabiliriz aslında.
Ay çok heyecanlandım Şuşu. Peki bu oyunun adı ne?
<laughs> Her şeyi atma, kullan oyunu.
Ay nasıl oynayacağız çok merak ediyorum.
Normalde hep attığımız o kadar çok şeyi aslında kullanılabilir hale getirebiliriz ki Pepee. Aslında bir şeyi çöpe atmadan önce bundan yeni bir şey yapabilir miyim acaba diye bir düşünmek gerekiyor.
Anladım.
Kaniş geldi. <laughs> Kaniş yavaş.
Dur kalk.
<laughs> Kaniş seni çok özlemiş Pepee.
Aha.
Mesela bu tuvalet kağıdı kartonu. Bir baksana. Atmadan düşünülürse pek çok şey yapılabilir aslında. <laughs> Bak hemen buldum mesela. <laughs>
Aha evet. Gözetleme dürbünü olabilir mesela.
Aferin sana.
Merhaba Şuşu. Merhaba, merhaba. <laughs> Ve duyuyor musun Şuşu?
Evet Pepee, seni duyuyorum.
<laughs> Mikrofon gibi oldu.
<laughs> Aferin sana. Bak isterse insan neler düşleyebiliyor.
Düşlemek ne demek Şuşu?
Düşlemek, bir şeyi aklında, düşünerek canlandırmak, var etmek demek Pepee. Mesela şimdi elimizde bir dürbün, mikrofon yokken biz düşünerek bunu bulduk ya, düşledik ve yeni bir fikir ortaya çıkardık.
Ha, anladım. Olması istediğimiz bir şeyi düşünmek de düşlemek midir?
<laughs> Evet, evet, kesinlikle. Benden daha güzel ifade ettin düşlemeyi. Aferin sana.
Peki bundan başka ne olabilir?
Benim aklıma böyle güzel, sevimli bir el kuklası yapmak geliyor mesela.
<laughs> Aha, kukla mı? Ama nasıl yapacağız ki el kuklasını?
Boyalarla üzerine ağız, göz, burun çizeceğiz. Hatta bir isim bile verebiliriz ona.
Aa tamam Şuşu, kukla yapalım. Çok güzel, çok. Adı da Memo olsun.
Memo. <laughs> Tamam, çok güzel Pepee. Şimdi bir tane kukla Memo yapacağız.
Ay çok çok heyecanlandım Şuşu. Yani şimdi bu kartondan bir kukla Memo mu yapacağız? Öyle mi?
Evet canım. Her şeyi atma kullan, her şeyi atma kullan. Bak neler yapacaksın, bak neler yapacaksın. İşte bir kağıt rulo, istersen atma onu. Bir kuklacık yapalım, ismini Memo koyalım. Her şeyi atma kullan, her şeyi atma kullan. Bak neler yapacaksın, bak neler yapacaksın. Memo ile oynarsın, onu eve koyarsın. Çöpe atmak yerine bir oyuncak yaparsın. Her şeyi atma kullan, her şeyi atma kullan. Bak neler yapacaksın, bak neler yapacaksın. İşte bir kağıt rulo, istersen atma onu. Bir kuklacık yapalım, ismini Memo koyalım. Her şeyi atma kullan, her şeyi atma kullan. Bak neler yapacaksın, bak neler yapacaksın. Memo ile oynarsın, onu eve koyarsın. Çöpe atmak yerine bir oyuncak yaparsın.
<laughs> Haha, çok güzel, çok şarkı söylemeye bayılıyorum.
<laughs>
Yakalayacağım seni Kaliş.
Kaç Kaliş kaç. <laughs>
<laughs>
Kaliş'e bak.
Kaçma, kaçma.
Pepee yavaş biraz.
<laughs> Kaçma Kaliş, kaçma.
Dikkat et. <laughs>
İşte yakaladım. <laughs>
Kukla Memo yapmak için hazır mıyız Pepee?
Evet Şuşu.
Şimdi kukla Memo için gereken malzemelerimizi alalım. Bir tane tuvalet kağıdının ortasındaki karton, biraz pamuk.
Aa, pamuk mu? Onu ne yapacağız?
<laughs> Saçlarını yapacağız Pepeciğim.
Pamuk saçlı Memo.
<laughs> Boyalarımız, fırçalarımız ve biraz yapıştırıcı. İşte hepsi bu.
<laughs>
Şimdi Pepeciğim, önce kartonumuzu alalım. Fırçanla ya da boya kalemlerinle kartonun üzerine iki tane göz çiz bakalım. Harika. Memo olması için başka ne çizmek lazım? Suratımızda neler vardır Pepee?
Ağzımız vardır.
Evet, ağzımız vardır.
İşte bu da Memo'nun ağzı.
Başka ne çizmen lazım?
Burnunu çizmemiz lazım. Bu da burnu.
Harikasın. Çok şeker oldu Pepee. <laughs>
Şimdi saçlarını nasıl yapacağız?
Saçlarının olması gereken yere biraz yapıştırıcı sürelim mi Pepee?
Tamam, sürdüm.
Biraz pamuk alıp oralara yapıştırabilirsin. İstersen sulu boyalarınla Memo'nun saçlarını boyayabilirsin Pepee.
Aha, çok güzel oldu, çok.
Şimdi onu eline geçirip bu kukla ile harika oyunlar düşleyerek oynayabilirsin.
Merhaba Memo. Merhaba Pepee, ben Memo. Nasılsın Memo? İyiyim, sen nasılsın Pepee? Ben de iyiyim Memo. <laughs> Hadi hep beraber biz oyun oynayalım mı? Tabii tabii, hadi oynayalım. <laughs>
<laughs> Evet, eline sağlık. Çok güzel oldu. <laughs>
Seni çok sevdim kukla Memo. Ben de seni sevdim.
Aferin sana Pepee.
Hadi şimdi kukla Memo ile beraber atmak olan şarkımızı söyleyelim mi Şuşu?
Tabii tabii, hadi söyleyelim Pepeciğim.
<laughs>
Her şeyi atma kullan, her şeyi atma kullan. Bak neler yapacaksın, bak neler yapacaksın. İşte bir kağıt rulo, istersen atma onu. Bir kuklacık yapalım, ismini Memo koyalım. Her şeyi atma kullan, her şeyi atma kullan. Bak neler yapacaksın, bak neler yapacaksın. Memo ile oynarsın, onu eve Koyarsın. Çöpe atmak yerine bir oyuncak yaparsın. Her şeyi atma kullan, her şeyi atma kullan. Bak neler yapacaksın, bak neler yapacaksın. İşte bir kağıt rulo, istersen atma onu. Bir kuklacık yapalım, ismini Memo koyalım. Her şeyi atma kullan, her şeyi atma kullan. Bak neler yapacaksın, bak neler yapacaksın. Memo ile oynarsın, onu eve koyarsın. Çöpe atmak yerine bir oyuncak yaparsın.
Ha ha, çok güzel, çok şarkı söylemeye bayılıyorum. Hayatıma hoş geldin Memo. İyi ki seni atmamış kullanmışım. Atma kullan oynamaya bayıldım Kaliş.
Dikkatli olun.
<laughs>